Öncelikle şunu net olarak söylemek istiyorum. Siz bu iddialar doğru ise, bu yazışmalar, bana gelen yazışmalar doğru ise, siz kimi tehdit ettiğinizin farkında mısınız? Normalde ben bu üslupla kamera karşısında konuşmam. Hiç de konuşmadım. Beni sadece bir gazeteci olarak gördüğünüz için mi tehdit ediyorsunuz? Ben sadece bir gazeteci değilim. Hiç yapmadığım bir konuşmayı yapacağım şimdi. Siz bugüne kadar kaç tane ülkücüyü tehdit edebildiğinizde beni tehdit ediyorsunuz? Ben sadece gazeteci değilim. Ben ömrünün büyük bir kısmını ülkücü davada geçirmiş, o terbiyeyi, o eğitimi almış bir gazeteciyim. Ben ülkücüyüm. Niye bunu söylüyorum? Niye ülkücü olduğumu söylüyorum? Her zaman her yerde söylüyorum da bu haberin içerisine neden koydum? Biz bu kutlu davanın içerisinde hiç kimseden korkmamayı öğrendik. Biz bu kutlu davanın içerisinde FETÖ'cülerle nasıl mücadele edeceğimizi, PKK'dan nasıl korkmamamız gerektiğini, devleti soyanlarla nasıl savaşacağımızı öğrendik. Ben ülkücüyüm. Siz tehdit ettiğiniz kişinin, yani benim çok uzun yıllardır terör örgütlerinin gri listesinde olduğumu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Ben ölümsüz değilim. Hiçbir insan ölümsüz değil. Ben çok çok güçlü de değilim. Ben sadece ülkücü davanın içerisinde yaklaşık 35-40 yılımı geçirerek şunu öğrendim. Ben korkusuzum. Bütün ülkücülerin olduğu gibi. Bütün ülkücülerin korkusuz olduğu gibi. Ömrümün tamamını geçirdiğim, ömrümün tamamını adadığım memleketinde, Elazığ'da telefon numaramı bilmeyen yok. Yerimi, yurdumu bilmeyen yok. Defalarca da saldırıldı bana. Arabamı yaktılar. Geri adım atmadım. İşinize bakın. Bir gazeteci, hele ülkücü bir gazeteciyi bir daha sağda solda tehdit ederek hava atmayın. Yapın. Bir şey yapmanın hayalini kuruyorsanız benimle ilgili bunu yapın. Vatansever olduğum için, ülkücü olduğum için, gazeteci olduğum için, korkusuz olduğum için bu programları 30 yıldır yapıyorum.
Ölümsüz değilim. Herkese de gücüm yetmez, bunu da biliyorum. Ama kuru tehditlere de papuç bırakmıyoruz. Bırakmadık, bırakmayacağız. Benim gibi vatansever, benim gibi ülkücü evlatlar yetiştiriyorum ben. Bıraktığım yerden onlar devam edecekler. Sizin gibilerle mücadele etmeye benim evlatlarım da devam edecek. Çünkü onları öyle yetiştiriyorum ben. Yani babası doçent, kızına kadro, kocası genel sekreter, hanımına dekanlık. Biz soy ismimizi de değiştirmedik arkadaşım. Yedi göbek soy ismim benim Bal. Soy ismimi neden değiştireyim? Biz soy ismimizi de değiştirmedik. Buna gerek duymadık. Soy ismimizi değiştirecek kirli bir gerekçemiz yok bizim. Sağda solda beni tehdit etmekten son kez söylüyorum, vazgeçin. Hayatını ülkü davasına, ülkücülük davasına, vatanseverliğe adamış bir insanı korkutamazsınız. Bize böyle öğretmediler çünkü. Bize bu tip mihraklardan, bu tip gruplardan, bu tip insanlardan korkmamayı öğrettiler. Korkmamayı öğrettiler. Bir kez daha söylüyorum. Hangi terör örgütlerinin vurulacaklar listesinde, gri listesinde olduğumu bir zahmet biraz yorulun. Kendi işlerinize, kendi şahsi şirketlerinize çalışmaya biraz ara verin. Siz de beni araştırın. Basını yanıltabilirsiniz, halkı yanıltabilirsiniz ama bedenimizle, ruhumuzla teslim olduğumuz yüce yargıyı, şerefli savcılarımızı, onurlu hakimlerimizi yanıltamayacaksınız. O davada, o duruşmada, programda anlattıklarımı ve daha fazlasını anlatacağım. Yüce Türk adaletini anlatacağım. İfşa edeceğim yaptıklarınızı. Şu an yaptığım gibi, yıllardır yaptığım gibi. Bir canımız var. Yine ülkücü dava içerisinde öğrendiğimiz bir şeyi daha paylaşarak videomuzu sonlandıralım. Bir canım var. Bu millete, bu vatana ve ülkücü davaya 50 kere feda olsun. 50 canım olsa 50'si de feda olsun.
Sağda solda lak lak yapmaktan vazgeçin. Bana haberler uçurmaktan vazgeçin. Ne yapacaksanız yapın. Ne yapabiliyorsanız yapın. Elinizden geleni de ardınıza koymayın. Yanlış haberlerinizi, algı haberlerinizi, usulsüz kadrolarınızı, adrese teslim kadrolarınızı hepsini, hepsini anlatacağım. Ve şuna da emin olun ki bana bu bilgiler uzaydan gelmiyor arkadaşım. Etrafınızda birinci çember, ilk çember, en çok güvendiğiniz insanlardan geliyor. Çünkü sizi sevmiyorlar. Çünkü sizin yaptığınız yanlışları görüyorlar ama belki korkuyorlar, belki güçleri yetmiyor. Değerli izleyiciler, bugün biraz böyle keyifli başladık. Sonra dertleşme kısmı, biraz dertleştim sizlerle ve videomuzu sonlandıralım. Daha böyle videolar çok yapacağız. Çok yaptık, çok yapacağız. Bir sonraki video analiz programımızda görüşmek, buluşmak umuduyla. Hoşçakalın.